Yunus Emre'yi küçük görüyor İsmail. Bu gerçek. Şimdi oralardan böyle İsmail öyle yapmadım böyle yapmadım demesi beni de tatmin etmiyor. Bu birincisi. İkincisi, kazandıktan sonra ilk gün, yani bir gün önce kazandıktan sonra sen gidip Yunus Emre'yi tebrik etmiştin. O konuda ben de seni tebrik etmiştim. Ama şimdi sen kazanıyorsun, adamın önünde havuzda bir takım hareketler. Böyle acayip acayip hareketler. Oradan Hikmet de atlıyor bir de suya. Hikmet'e ne alaka yani? Ondan sonra çıkıyorsun, adamı tebrik de etmiyorsun. Böyle bir daha hareketler falan. Ağzından çıkan kötü sözler var. Ben buraları yakıştıramıyorum. İsmail bu değil. Bu olmamalı yani. Ne yaptıysa ne ettiyse buralarda çok ciddi hataları var. Ha, ama buraya gelmesinin de bir nedeni var bu işin. O da Yunus Emre. Çünkü Yunus Emre alakasız alakasız yerlerde oyunu güreşe bağladı. Yani bu sayfayı o açtı. Şimdi halatla birbirlerine bağlamışlar birbirlerini geçen oyunda. Orayı sanki bir er meydanına çevirdi. Yani sanki böyle kündelerle yağlanarak sanki böyle bir Kırkpınar, öyle bir durum yoktu Yunus Emre. Sen şimdi orada çıkıyorsun mesela kazanıyorsun. Ben şurada çalıştım, şu hocayla bilmem ne. Şimdi oralara getirdiği için konuyu da İsmail de doldu, tamam mı? Sanki bir güreş müsabakası yaptık dedi. Şimdi güreşe benziyorsa burası benziyor. Evet yani ama burası değil. Yani orada o da yanılgıya düşüyor ama Yunus Emre'nin taşıdığı yer burasıydı. Şimdi bak notlarımı aldım. Mesela tebrik etmemesi, küçümsemesi, itirazlarını fazla yapması ve tabii ki İsmail'in kazanmayı ve asla ama asla becerememesi kesinlikle eksi puan. Ama dönelim Yunus Emre'ye. Tamam, Yunus Emre bence daha temiz durdu kaybettikten sonra. Zaten biliyorsun böyle oyunlarda kaybeden biraz iyi durur ya. Kaybettikten sonra iyi durdu ama konuyu ikide bir dışarıyı bir yerlere taşıyor. Yani yok çırakların diyor. Ya ben çıraklı, bana ne çıraklarından İsmail'in ya? Bak Pınar'la Sema olayında da aynısını yaşamıştık. Devamlı bir atletizmle ilgili yaşadıkları bir konu var. Biz devamlı onu dinliyoruz. Şimdi ben devamlı Güreş Federasyonu ile ilgili bir şey dinlemek zorunda mıyım? İsmail'in yetiştirdiği çıraklarla ayrılmış mı? Çıraklarla hala yoluna devam mı ediyor? Ya bizi ilgilendiren konu neresinde bu Allah aşkına? Yani Yunus Emre'nin yani konuyu getirdiği yerler bizi hiç ama hiç ilgilendirmeyen, bizi bağlamayan yerler. Biz zaten gördüğümüzü yorumlayacağız. Yunus Emre ikide bir sen zaten Güreş Federasyonu'ndan şöylesin, sen böylesin. Niye federasyonu karıştırıyorsun? Niye güreşi bu kadar işin içine sokuyorsunuz? Anlamış değilim ya. Yani şurada bir tane çemberi bir yere sokacaksınız. Konu o. Ondan sonra çıraklara yok işte Kırkpınar'da artık senden koptu insanlar, yok bilmem ne. Adamın da mesleği bu. Sen de oralarda gezme Yunus Emre. Çünkü bence bu olayı aslında Yunus Emre başlattı ilk başta. Sen hiç bunlardan bahsetmeseydin belki de bu konular olmayacaktı. Siz güzel müsabakanızı yapacaktınız. Yani belki de birbirinizi tebrik edecektiniz. O yüzden yani ben buradaki hataların tek taraflı olduğunu düşünmüyorum. Yine karşılıklı olduğunu düşünüyorum.
Ama Yunus Emre'nin yani sadece sana şurada katılmıyorum. Ee, oradaki Hodri Meydanı'nda meydan okumasında güç oyunu olduğu için ben İsmail Balaban'a meydan okuyorum gibi bir noktası vardı. Gel burası güreşe çok benziyor noktasında değildi. Yani tamam, ikisi de güreşçi olduğu için güç oyunları onlardan beklenen bir şeydi. Bu yazılı olmayan bir kural gibi Survivor'da şu an ve o e, birbirlerine bağlı oldukları ip oyununda Yunus Emre meydan okuduğunda İsmail'in kaçar gibi durmasının sebebi, yani Yunus Emre şey demiyordu orada.
Burası da güreşe benziyor, gel güreşelim. Yo, güçse güç.
Hatırlatıyorum Hanzade. Bak hatırlatıyorum.
Tamam ama yani güç oyunu anlamında
Yendikten sonra yok Bursa'da hazırlandım, yok milli takım kampında hazırlandım. Benim yendiğim çocuk milli takımlarda şu an şampiyonluğu oynuyor.
kendini ön... Evet.
Yok bilmem ne bilmem neyle ben çalıştım. Şimdi bir tane halatla bağlanmışsınız.
Bak nasıl hazırlandın?
Bir tane halatla bağlanmışsınız birbirinize. Birbirinizi çekiyorsunuz. Anlatıyorsun bize güreşle ilgili bir şeyler.
Sadece güreşe değil.
Ama şimdi sen o konuyu açarsan
Ben geçen sefer hazırlanmamıştım diyor. iki bin yirmi birden bahsediyor. Bu sefer hazırlıklı geldim. Şurada çalıştım. Oradaki sadece güreş değil. Bu sene ben hazır geldim. Şöyle çalıştım, böyle çalıştım. Güçten bahsediyor. Oradaki Yunus Emre'nin güç gösterisiydi.
ya nasıl güçten bahsediyor? Benim yendiğim çocuk milli takımda diyor, şampiyon oldu diyor.
Güç gösterisi de vardı. Tamam, güreşten de bahsediyordu ama güçe me- güç hayır güç konusunda meydan okudu İsmail'e ve İsmail bu meydan okumaya e, icabet etmedi.
Ben de yani güreşten bahsetmiyor. Neyden? Bisiklet yarışından bahsediyor orada. Ya kütlenin biraz daha önemli olduğu bir yarışmada Yunus Emre olsam ben de o zaman herkese meydan okuyayım. Yunus Emre o gün Hikmet'i niye almadı o zaman?
İşte özellikle İsmail Balaban'a.
Tamam, Hikmet'i niye almadı o gün o zaman Yunus Emre?
Bu işte e, güreşten gelen, o camiadan gelen belli şeyleri olduğu için rekabetleri ama yani o noktada bütün diğer, ya bu oyun da sadece güreş değil baktığın zaman.
Şimdi ya bak ben şimdi bak bugün burada havuzda çırak lafını duyuyorum. Konseye gidiyorum, Acun abiyle konuşurlarken çırak lafını duyuyorum. Ya yarın tanıtımda bile çırak lafını diyorum.
Tamam onu
Yeter. Yani biz çırakların ne olduğunu mu öğreneceğiz şimdi? Yani onun peşine mi düşeceğiz biz şimdi? Yani İsmail'in yetiştirdiği çıraklar nerede? Biz bunu mu konuşacağız Survivor Ekstra masasında?
Şimdi şunu söyleyebilirim ki sevgili Yunus Emre bir kere Acun abiye teşekkür etsin. Neden teşekkür etsin? Çünkü Survivor gibi bir platform olmasaydı şu anda Yunus Emre siklet gereği maalesef İsmail Balaban'la karşılaşamazdı. Arada bir siklet farkı var çünkü. İsmail Balaban bir baş pehlivan ve baş pehlivan olmakla beraber iki tane altın kemeri var, beş tane de finali var. Şimdi biz bu yarışmacıyla bu yarışmacının müsabakasını Survivor haricinde herhangi bir platformda görme ihtimalimiz şu anda maalesef yok. O yüzden Yunus Emre'nin öncelikli olarak Acun abiye teşekkür etmesi lazım. Yunus Emre için İsmail Balaban'la güreş tutabilmek ve maça çıkabilmek de zaten bir başarıdır. Bakın, çıkabilmek de bir başarıdır. Sevgili Yunus Emre'cim, önce İsmail Balaban'la aynı siklette olmak istiyorsan baş pehlivan olman gerekiyor. Buradan aynı
Siklet demeyelim de aynı ligde değiller.
siklet değil, evet o siklet başka.
ligde, yani aynı ligde pardon, heh, lig o, tamam düzeltelim. Ne demek istediğimi anladın sonuç itibariyle yani.
Evet.
Hani
Ama galiba sikletleri de farklı İhsan'ın dediğine göre.
Siklette de olması istiyorsa zayıflaması lazım.
heh, yani aynı ligde mücadele edebilmesi için.
Siklet de farklı.
Şimdi böyle bir imkan tanınmış. Yunus Emre, İsmail Balaban'la devamlı farklı platformlarda mücadele etme şansın var ve bunların hiçbiri güreş değil. Çünkü hepsi Survivor çatısı altında belli kuralları gerektiren oyunlar ve sen hepsini bir şekilde güreşe bağlıyorsun. Yani aslında sen normalde aklında senin güreş var ve olmalı da, bak ben buna bir şey söylemiyorum. Sen de baş pehlivan ol, İsmail Balaban'la mücadele et. Ben de büyük bir keyifle e, bütün, Acun abim de dediği gibi, bütün Türkiye'nin izlediği gibi oturalım seni izleyelim. Ama sen Survivor'da olmak istedin ve İsmail Balaban'la şu anda karşı karşıyasın. Bu zaten senin için bir başarı.
E adamla Survivor çatısı altındaki kurallarda da yendin yenildiğin oluyor ve yenebilirsin yenilebilirsin de İsmail Balaban yenilmezim demiyor zaten. Çok da güzel bir açıklama yapıyor bu arada. Ben İsmail Balaban'ın konseyde konuştuklarının altına imzamı atarım, bak öyle söyleyeyim. Ben diyor yenilmezim demedim ki diyor. Ama Yunus Emre nedense bana bir kin ve nefretle gelmiş. Yunus Emre zaten aklı ve fikri İsmail Balaban'da olarak buraya gelmiş diyor. Benim ben iki bin yirmi bir yılında, bir izin verirsin, iki bin yirmi bir yılında ben İsmail Balaban'ın Yunus Emre'yi küçümsediğini görmedim.
Ona da değineyim.
Ben görmedim abi. Bu sene de küçümsediğini görmedim. Bak, küçümsemek başka bir şey. Ben İsmail Balaban'ın Yunus Emre hakkında küçümseyici konuştuğunu, onu ezdiğini görmedim abi. Yani eğer... Buyurun Hanzade Hanım, vereyim sözü ben. İstiyorsunuz siz.
Tamam, onunla ilgili bir şey söyleyeceğim. Tam orada ilgili.
Buyurun söyleyin.
iki bin yirmi bir, tamam sen devam et.
Hayır, bir, bit, yani bitireyim sözümü, ondan sonra vereceğim size. Neyse artık şevkim de kaçtı. Buyurun vereyim size, devam edin. <laughs>
iki bin yirmi bir yılında Yunus Emre gerçekten adada benden önce veda ettiği için full, yani tamamen her gününde oradaydım ve İsmail'le maça çıkmak bile Yunus Emre endişe veriyordu. Öyle bir biat ve saygıyla gelmişti Yunus Emre. Buna tüm, tüm şeffaflığımla anlatıyorum. İsmail abi bizim camiamızın en büyük isimlerine. İsmail abi aşağı, İsmail abi yukarı. Yani İsmail Balaban Yunus Emre'nin gözünde bir kahramandı. Bu dediklerine katılıyorum ama bence ne olduysa sonra olmuş. Anlattı ya Yunus Emre de konseyde. Ben çıktığımızda dedi selam verdim. E, telefonla konuşuyordu, yüzünü çevirdi dedi. O da İsmail'den dinlediğimizde final gecesi yaşananlardan dolayı olmuş. Yani Yunus Emre kafasına İsmail Balaban'ı takıp onu ukala bir şekilde eleştirmeye veya onunla e, kafa kafaya işte yarışmaya veya onu küçümsemeye gelmemişti. iki bin yirmide de hiç öyle bir enerjisi yoktu. Tam tersi inanılmaz saygı duyuyordu. Gerçekten şahidim orada, hatta e, işte güreşseniz kim yener vesaire sorularında onları kendi aramızda cevaplarken bile Yunus Emre ciddi anlamda bugün İsmail küçümsüyordu dedi ama asla ve asla Yunus Emre'nin ağzından İsmail Balaban'la ilgili küçümsemeye geç, saygısız bir cümle kendi aramızdayken bile çıkmadı. Ve hep iyi konuşur ve ona böyle e, nasıl denir hayranlıkla bakar, öyle bahsederdi. Çok önemli bir isim, çok yani mutluydu orada aynı platformda olduğundan, tam senin dediğin noktadaydı. Ve sonradan ne olduysa oldu. O da final gecesi oldu. Açıkladılar. Bence de öyle, yani sonra bilmiyorum dışarıdan olduğunu ama şu an artık Yunus Emre İsmail Balaban'a saygı duyma noktasında değil. Bunu hissedebiliyoruz herhalde. Bunun da sebebi final gecesi yaptığını, yani Yunus Emre'nin ağzından çıkanı İsmail inanılmaz içerlemiş. Bunu anlayabiliyoruz herhalde. Konuşurken hala sinirliydi. Dört sene mi geçti üstünden? Dört sene. Final gecesi sen yakışanı yapıp beni destekleyecektin diyor. Bence bu da çok yani e, değişik bir ego. Şöyle orada Yunus Emre o geceyi de dün gibi hatırlıyorum. Ben ne diyeceğim hatta şu an demişti. Çünkü Poyraz'da bir yol yürümüşler. İyi günde kötü günde sakatlıkta oradaki ada arkadaşlığını az çok biliyorsunuz. Yani bir günün on gün gibi yaşanmasını. Ben dedi Poyraz'ı, yani ben takım arkadaşımı desteklemeliyim ama bir yandan camia baskısı, yani baskı olarak değil kendi üzerinde hissettiği camianın e, gerektirdiği bir konum var yani bahsettikleri.
O yüzden çekimser olmayı seçti ve Acun Bey'in tekrar sorması üzerine de Poyraz demişti. İsmail bunu inanılmaz içerlememiş mi sizce? İsmail bunun egosuyla belki de Yunus Emre'ye sonradan selam vermek yerine kafasını çevirdi ve Yunus Emre de bunu içerledi. Çok net o hikaye.
Ben İsmail Balaban'ı konseyde konuştuğu konuşmalardan dolayı tebrik ediyorum. Ee, gerçekten samimi buluyorum. Özellikle İsmail Balaban'a son birkaç haftadır türlü türlü yarışmacılar tarafından salvolar yapıldığını görüyorum. Kendisinin diğer yarışmacılar gibi arkada dosyaları olmadığı için aslında düşündüğünü yansıtmayan, samimi olmayan bir görüntü vermek gibi bir çabası da olmadığı için biz İsmail Balaban'ı günahlarıyla, sevaplarıyla, iyisiyle, kötüsüyle Survivor ekranında izliyoruz. Geldiği geçtiğimiz sezonda iki bin yirmi bir yılına da damgasını vurmuştu. Bence bu seneye de yaptıklarıyla ve yapmadıklarıyla damgasını vurmaya devam ediyor. Hani bu zamana kadar arka planda kendi teşkilatını kur-, kurmak isteyen Ponzi sistemini yaratı-, yaratan yarışmacılardansa ben buradayım İsmail Balaban'ım, sevabımla günahımla çatır çatır maçıma çıkarım diyor. Ha, eleştirilecek yanları var mı? Var. Adam zaten ben mükemmel demiyorum. Adam da ben yenilmezim demiyor zaten. Ama benim Survivor'da görmekten çok keyif aldığım yarışmacılardan bir tanesi. Ben samimi buluyorum. Şimdi geleceğim son noktaya. Bugün Acun abi şöyle bir şey söyledi. Dedi ki oyunun sonunda. Arkadaşlar ben kuralı muralı kaldırdım dedi. Bu zamana kadar Survivor'ın kendi kuralları içerisinde yendiğin yenildiğin mevzuları vardı. Son mücadele, izlediğimiz son mücadele artık tamamen suda bir güreşti. Ve kimin kondisyonunun ne noktaya kadar gidebileceğini bize gösteren, bahaneye sığınılmayacak, Yunus Emre'nin de İsmail Balaban'ın kafasını suya soktuğu, boyunduruk yaptığı, İsmail Balaban'ın da onu ayağından tuttuğu, karşılıklı çeşitli müdahalelerin olduğu bir oyundu. Sonunda kardeşim lamicimi yok. İsmail Balaban kazandı mı? Kazandı. Aldı halkayı oraya kadar götürdü mü? Götürdü. Bu mücadele ne kadar sürdü? Bu mücadele sürdü. Belki biz o zaman izlemedik. Belki bir saat sürdü, belki bir buçuk saat sürdü. Bakın oradan çıkan iki yarışmacı var ya, ben Yunus Emre'yi de tebrik ediyorum bu arada. İnanılmaz bir mücadele yaptılar yani. Ben gözlerimi ayıramadım izlerken. O iki yarışmacı var ya bakın, zaten onlara sorsanız daha iyi bilecektir de. Bu mücadeleden çıktıktan sonra otursalar ikisi de birer tane kuzuyu yer. Bak birer tane kuzuyu yer. Böyle kimsenin de gözünün yaşına bakmaz yani. Otururlar kuzuyu yemeye böyle ufak ufak başlarlar, başlarlar, başlarlar. Bir buçuk saatte kuzuyu yerler. Hatta ondan sonra biraz daha olsa da yesek mi diye düşünürler. Şimdi böyle bir mücadele bitmiş. Adam selamını vermiş. Geçmişten kalan bazı hikayeler de var olabilir. Bu kadar yoğun bir tempo, bu kadar bir güç. Ben diyeceğim ki İsmail Balaban oradan kötü söz kullandı. Yani geçerim abi ben bu işleri. Kusura
E Yunus
Sen bir
bakmayın yani.
Emre'nin de yanlış
numaralı İsmail Balaban
Kusura bakma.
anlaması.
fanısın. Sana söyleyeyim, haksızlık yapıyorsun.
Yunus Emre... Bence.
Kabul et. Çok büyük haksızlık yapıyor.
Yunus Emre de tepki verebilir.
Kabul etmiyorum.
Aynı tansiyonda o da var.
Yok İsmail Balaban Yunus Emre'yi hiçbir zaman küçümsememiş. Doğru söylüyorsun. İsmail Balaban bir tek Yunus Emre'yi küçümsemedi. Herkesi küçümsüyor. Efecan'la kavga etti. Ben İsmail Balaban'ım dedi. Siz kimsiniz dedi.
Ee, Yusuf'u bir gün bir şey vardı, havuzun üzerinde böyle sallayarak birbirini düşürmeye çalıştıkları oyun var. Döndü oraya, ben İsmail Balaban'ım, baş pehlivanım dedi. Adam sürekli ben baş pehlivanım, İsmail Balaban'ım. Bana ne baş pehlivansan? Burası Survivor. Ama işine gelince diyorsun ki burada güreştik. İsmail Balaban bu kurnazlıklarını bana yediremiyor. Adam hiç yakışık almayan hareketler yaptı. Bunları hiç anlatmadım. Bir saattir İsmail'i met ediyorsun. Adam diyor ki düzgün sevin lütfen diyor. Adama küfür ediyor. Şimdi bana konuşturma. İsmail Balaban koskocaman bir kırmızı kart.
Ben ben burada
Peki sadece senin fikrini
Beni kışkırttığın
ben
merak ediyorum.
için bu kadar...
burada Semih'e hak veriyorum.
Yunus Emre'nin eleştirdiğin kısmı nerede? İsmail'i e, bakış açından anladım.
Yok, öyle bir kısım yok.
Yani ne demek istediğini, hani o bakış açısından bakınca işte tansiyona, o nabza vesaire bağlamış olabilirsin. Aynı mantıkta o zaman Yunus Emre'nin eleştirilecek en ufak bir şey olmamalı.
Ben Yunus
Ben Yusuf.